Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte ve bir duyuru videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir duyuru videosunda karşınızdayım. Ee, neden, nasıl bir duyuru videosu arkadaşlar bu? Ee, YouTube adımız değişti arkadaşlar. Bunu, bunun için çok mutluyum. Ee, gördüğünüz gibi Ruling Dark oldu. Kerem oyundayken Ruling Dark, şu introyu da kafayı takmayın siz, yani bu eski intromuz, yeni intromuz da gelecek. E, intromuzu yaptıracağım yani. Intro yapacağım. E, güzel bir Ruling Dark daha devam edeceğiz. beş abonemiz var arkadaşlar. E, daha çok abone olmasını istiyorum herkesin. Bu yüzden abone, abone olmanızı istiyorum. Burada düşünleri paylaşın diyor. Ya, yayınlamayacağım. E, gördüğünüz gibi videoda tek bu var. Ama e, diğerlerinde oynatma listeleri de yapacağım. G T A beğeniler videolar var. Bu da e, beğen, beğendiğim videolar. Kanallarımız e, ve aboneliklerim şöyle görebilirsiniz. <clears throat> Sevdiğim kanallar yani. Bunlar sevdiğim kanallar. Bu da kardeş kanallarım. Murat Eğitim, Arda Üst, Arda Oyunda ve oyun, oyun fizisi en sev benim kardeş kanallarım. E, yani biri kuzenim, şu Murat Eğitim kuzenim. Kuzenim, bu ikisi kuzenim. Bir tanesi de arkadaşım yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla.